Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Tencerede yaptığım bu bisküvili pastam çok güzel oldu. Çok pratik. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. Burada 2 adet sade petibör bisküvi var. Bisküviyi geniş bir kaba alıyorum. Ve ortasına bastırarak dörde kırıyorum. Çok küçük kırmadım. Zaten üzerine dökeceğim sosla da yumuşayıp ezilecektir. O yüzden çok un ufak etmeyelim. İyice şöyle kıralım. Evet. Şimdi sosuna geçiyorum. Sosu için 3 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 1,5 yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Buğday nişastası da olur. Ve 3,5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şöyle tek elimin avucuyla yarım çay bardağına yakın damla çikolata ekliyorum. Ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Siz margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hepsini karıştırıyorum ve ocakta yine karıştırarak koyulaşıp göz göz olana kadar pişiriyorum. Kaşıkla bakalım. Evet, kıvam bu şekilde. Bu benim pastalara yaptığım çikolatalı sosum aslında. Bunu ben bisküviye uyarladım. Bisküvi pastasına. Şöyle kabuk bağlamaması için karıştırıyorum. Hem kıvamını göstermek istiyorum. Evet, bunu bisküvilerin üzerine döküyorum. Şimdi bunun hepsini dökmedim arkadaşlar. Üzeri içinde biraz ayıracağım. Üzerine biraz fındık kırığı ekliyorum. 3 kaşık falan şöyle karıştırıyorum hepsini. Yine çikolatanın sıcaklığıyla erir diye damla çikolata ekliyorum az da. Şart değil. Azıcık daha ekleyeceğim ben.
Hatta bu çikolata sosu fazla bile geldi. Şimdi bisküvi fazla gözüküyor ama bu şekilde soslayıp kaba koyunca zaten eziliyor ve pasta azalıyor arkadaşlar. Sosun bir kısmını daha kullanabilirsiniz. Evet, karıştırdım. Şimdi ben 24 santimlik bir tencereye streç film serdim. Bakın pastanın, bisküvinin son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi yumuşadı. 24 santimlik streç film çekilmiş bir tencereye bu bisküvileri boşaltıyorum. Dediğim gibi bisküvi çok geliyor. Çokmuş gibi şöyle büyük tencere kullandım ama daha küçük bir kaba, cam kase de olur. Bu şekilde yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üzerine bastırıyorum. Evet. Tencere biraz büyük geldi. Bunu ben küçük bir tencereye aktaracağım şimdi. Evet, streçle beraber çekiyorum. Küçük bir tencereye şöyle bastırarak yine yerleştiriyorum. Üzerine yine streçle kapatıp buzdolabına kaldırıyorum soğuyana kadar. Kalan sosu da kıvamını açmak için şöyle küçük çay bardağıyla yarım çay bardağı süt ekliyorum. İlk defa bu şekilde yaptığım için sütünü azar azar koydum. Şimdi süt eklediğim için de yarım yemek kaşığı toz şeker ekledim. Ve yarım çay bardağı sütün hepsini ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum ve ocakta yine pişiriyorum. Evet, göz göz oldu. Evet, üzerine dökeceğim sos da hazır. Bu sosu ben soğumaya bıraktım arkadaşlar. Pastayı tencereden çıkardım. Soğuttum. Sosu soğutalım yoksa akıp gider. Tabağa yayılır. O yüzden biraz da üstünde kalmasını istiyorsanız sosu soğutun. Hatta biraz da buzdolabına koyabilirsiniz soğuyunca. Buzdolabına koymadım ama tencereyle beraber soğuk suya koydum. Birkaç defa suyunu değiştirdim o şekilde ve çabucak soğuttum arkadaşlar. Evet, üzerine çikolatalı sosu yayıyorum. Bisküvinin içine ve dışına aynı sosu kullandım. Çok pratik oldu bu şekilde de. Evet, süslüyorum. Evet arkadaşlar, minik bir pastamız hazır. Bisküviyle, üstelik fırın kullanmadan. Bisküvili pastaları seviyorsanız bu şekilde yapıp çocuklarınıza, sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Çayın yanına harika oluyor. Şöyle ben bir dilimini göstermek istiyorum.
Evet, bakın. Bisküvili pastamız hazır. Gerçekten nefis oldu, pratik oldu. Sonradan hepsini dilimledim. Çikolata sosu da araya da yayıldı. Şimdi iç dokusunu göstereyim şöyle. Çikolatalı sosu da soğudukça ayrı bir koyulaştı. Güzel oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde yiyoruz. Evet, umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.